Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Miçotakis hükümeti zor durumda. Meclis önünde protestolar arttı. Değerli izleyenler, Kyriakos Miçotakis hükümeti zorda. 9 Kasım'dan beri süren 24 saatlik ilan edilen genel grev, Yunanistan'da kamu hizmetlerinin felç olmasına neden olmuştu. İşçiler artan yaşam maliyetine, artan tüketici fiyatlarına, ulaşımın aksamasına, uçuş iptallerinin zorunlu kılınmasına ve kamu hizmetlerinin kapatılmasına karşı ülke çapındaki grevler sırasında iş bıraktılar. Taksicilerden bankalara, devlet kurumlarından özel işletmelere kadar birçok kurum ve kuruluşun hayat pahalılığını protesto etmek için düzenlediği artarak grev devam ediyor. Grevle birlikte ülke çapındaki hizmetlerin birçoğu aksadı. Grev kapsamında binlerce işçi sokağa çıkarken bazı eylemciler işten çıkarmalara ve maaş kesintilerine hayır yazılı pankartlar açtı. Geçtiğimiz günde artarak devam eden grevde parlamento binasına doğru ilerleyen göstericiler polisle çatıştı. Molotov kokteylli ve sopalarla ilerleyen göstericilere polis bazı noktalarda göz yaşartıcı gaz ve coplarla müdahale etti. Ünlü markaların bulunduğu turistik Ermo Caddesi üzerinde mağazalara zarar veren göstericilerden bazıları ise polis tarafından gözaltına alındı. Yunan sendikaları kimi vergilerin düşürülmesini ve ayda 713 avro olan asgari ücretin artırılmasını talep ediyor. Öte yandan ülkenin Memur Sendikaları Konfederasyonu ADEDY'den gelen açıklamada, ülkemizin hem kamudaki hem de özel sektördeki çalışanları, haneleri ve vatandaşları boğan yüksek fiyatlara karşı mücadele ediyor ifadeleri yer aldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.